Senden başkasını gülmez oldu yar Gönlüm senden bir şey ister nasıl da sen yar Allah beni bula beni al koynuna yar Senin için dağlar deler yol açarım yar Senin için denizleri kuruturum yar senin için gök kubbeyi yerlere çalarım yar Canım iste canım bile sana kurban yar Dağlar taşlar uçan kuşlar senin olsun yar Deniz, derya, gökler hep yerinde dursun yar Gön Saçlarına yıldızlardan Taç yapayım yar Bir nefeste güneşleri Söndüreyim yar Çıra gibi uğrunda Ben yanayım yar Canım iste canım bile Sana kurban yar Yıldızlar yerinde güzel Bırak dursun yar Saçlarımı Gönlüm senden bir şey ister nasıl desem yar Allah beni bulla beni al koynuna yar Rüzgar olup ince beline sarılayım yar Çimen olup ayağına serileyim yar Sürme olup gözlerine sürüleyim yar Canım iste canım bile sana kurban yar Allah beni pulla beni al koynuna yar Gözüm senden başka başkasını görmez oldu Gönlüm senden bir şey ister nasıl desem ya Allah beni pulla beni al koynuna ya Allah beni pulla beni al koynuna ya Gözüm senden başkasını görmez oldu ya Gönlüm senden bir şey ister nasıl desem ya